Selam arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte sonoyuncuda neredeyse hiç kimsenin bilmediği bir sürü şey yapacağız. Hani bilenler var ama çok az. Çünkü hani bilmiyorlar, öyle diyeyim. Bu arada bu videoyu beğenirseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve devam edelim. Bu arada evcil hayvanım burada. Merhaba, gel gel gel. Böyle gel. Hatta şuradan başka bir tane seçelim. Hem bu büyük olsun. Ben bunu çok seviyorum. Gel. Şöyle gidelim. Hatta şuradan oyuncaklar. Halk çok güzel. Şöyle gidelim. Bum. Böyle beni havaya uçuruyor. Çok seviyorum. Neyse gel. Seninle uçalım mı koyuncuk? Hatta şöyle bir tane daha var. Patlayan koyun diye. Koyuyorsunuz. Renk değiştiriyorsunuz. Şimdi buraya girdiğimizde uçacağız. Bunu birçok kişi biliyor aslında. Çok enteresan. Şunun üstüne inebilirsek. Evet. Bak. Şuraya gideceğiz. Şu eve çok güzel bir şey var. Burada. Evet. Gel bakalım. Pilota sağ tıkladığımızda bir uçakta görüyoruz kendimizi. <laughs> Bu ikisi uçağı kullanıyormuş gibi. Öyle. Aleykümselam. Kapıları açık tutalım, biraz nefes alın, rahatlayın. Ne yapıyorsun sen? Gel, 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 gel. Buradayım, gel. Şimdi paraşütün takılı olduğuna emin ol ve aşağıya atla. Efsane bir uçaktayız. Kendiliğinden düşüyor bu, neyse. Atladım. Tabii üstümde şu an uçuyorum. Üstümde de tavuk var. <laughs> Tavuklu uçuyorum. Baksanıza, balık şeklinde bir şey. Yani çok efsane, çok güzel. Hatta buralarda trambolin de var. Şöyle inelim. Yavaşça. Hatta kişiler şurada. Trambolin neredeydi ya? Ee, şurası mıydı? Bence orasıydı. Emin değilim ama orasıydı. Ha, şurasıydı, hatırladım. Birazdan da trene bineceğiz. Gerçek bir trene giden. Direkt inelim. Şöyle. Tamam. Bakın kendiliğinden zıplıyor buraya yani. İnanılmaz güzel bir şey. Şimdi buraya girdiğim anda şu mavi yere zıplayalım birlikte. Hadi. Gel sen de zıpla. Aferin. Ve her zıpladığımızda daha yükseğe zıplıyoruz. Hatta birazdan tren buradan geçerse çok güzel olacak. Geçerken bineriz. Efsane olur. <laughs> Her zıpladığımızda daha yukarı zıplıyoruz. Ama en sonunda bitiyor yani. Şimdi trenin üstüne inebilirsek. Aynen.
Ee, şimdi geçer birazdan tren. Bekleyelim bir dakika. Hatta şurada şey vardı ya. Ee, ah geçiyor bu arada. Binelim şuna binelim. Burada e, şey vardı. İsmini unutmuşum. <laughs> Aa, trende biri daha var. Z, E, D, B, B, B. O da gidiyor demek ki tren. Bir yere gidiyor herhalde. Hatta burada Luna Park'ta bir şey daha var. Ha, atlı karınca var. Böyle gördüğünüz gibi manzara çok hoş. İçerisi de güzel. Gördüğünüz gibi böyle. Tren gidiyor işte. Bildiğimiz tren. Burada böyle manzara var. Ha, buranın yakınlarında e, at vardı. Ona biniyorduk. Heh, şurada. Ne? Patlayan mısır. Yani bunu bile yapmışlar. Çok güzel yapıyorlar ayrıca. Ve binelim. Şuna binelim. Hani bunda atlı karınca gibi yapmaya çalışmışlar. Gördüğünüz gibi <laughs> koyun da beni takip ediyor. Yani böyle çok güzel. Ben çok beğendim örneğin. Hatta burada e, şey de var. S O kola, S O gazoz. Hangisini? Ben kolayı seçerdim. Tamam, biliyorum zararlı ama severim. Hep de değil yani. Kasma. Hatta burada da görünmez blok var. Ben de diyorum niye atıldı. Fosil gibi yapmışlar bunda. Dinozor fosili. Hatta şu da Luna Park'ın içi, yani korku tüneli gibi bir şey. Girelim. Çok hevesliyim. Ben çok sevdim yani. Arkadaşlar bu arada ee, bu arada yine tren geliyor. Binelim mi? Binelim mi? Binelim. Binelim. Hala trende bu. Maşallah. Ben şurada. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ileride çekiliş, e, çekilişlerimiz de olacak. Eğer çekilişlerimize katılmak istiyorsanız hani e, sadece e, kanalıma abone olmanız yeterli. Like atarsanız yani o da size kalmış. Eğer çekilişime katılmak istiyorsanız abone olursanız yeterlidir. Bunu söyleyeyim. Bu arada yavaş yavaş videoyu bitirelim. Ama çok eğlenceli geçti. Hani Luna Park falan filan. Baştan söylediğimi tekrar söylüyorum. Çekilişimiz olacak. Ayrıca eğer videomu beğendiyseniz de kanala abone olup like atabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoma kadar görüşürüz. Bay bay.